Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedik. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta BİM Market'te neler var, hep birlikte görelim. Herkese hayırlı cumalar. Evet arkadaşlar, göstereceğim ürün şöyle Banetti'nin baykuş figürlü kupa bardağı var. Şu şekilde göstereyim. Evet, bu şekilde kupa bardağı dört yüz milimlik. Fiyatı ise yüz on dokuz lira. Evet arkadaşlar, burada da Paşabahçe'nin ayaklı patiseri tabakları var. Şu şekilde onu da göstereyim. Bu otuz iki santim çapında, e, fiyatı yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Şu şekilde bir göstereyim. E, bunlar otuz iki santim çapında, fiyatı yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle Paşabahçe'nin aura e, setleri var. Bunlar da büyük kase, şöyle bir göstereyim sizlere. Bu da yüz on dokuz lira e, bir fiyatı var. Bu da bin sekiz yüz cc çapında bu şekilde. Fiyatı ise dediğim gibi yüz on dokuz lira. Bu bin sekiz yüz cc çapındaki böyle büyük bir kase. Evet, Paşabahçe'nin şöyle tereyağlıkları da var. Fiyatları elli beş lira. Ee, bir fiyatı var. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bunlar böyle iki bölmeli oluyor. Şöyle e, bir göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde tereyağlıklar. Şöyle iki bölmeli. Evet, burada da şöyle ütü kırışı giderici var. Bu da bin beş yüz voltluk, fiyatı beş yüz doksan dokuz lira ve böyle kavanozlar var. Paşabahçe'nin bu en büyük boyu oluyor. Ee, bin yüz otuz cc çapında, fiyatı ise doksan beş lira. Şöyle bambu kapaklı ve böyle e, evet, bunlar da bu şekilde kavanozlar, e, gayet güzelmiş. Fiyatı ise doksan beş lira ve bunun böyle daha küçük boyu var. Onun da fiyatı seksen beş lira bir fiyatı. Evet arkadaşlar, burada da Grislov markasının bu şekilde kupa bardakları var. Bunlar iki yüz elli milimlik. Fiyatları ise on beş lira bir fiyatı var ve burada da Paşabahçe'nin şöyle e, çay bardakları var. Melis çay bardakları. Bunlar da şöyle bir göstereyim. Şöyle tabakları bu şekilde ve bardaklarını da şu şekilde. Fiyatları ise yüz on dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle. Evet, burada da şöyle iki katlı kurabiyelikler var şu şekilde. Bunların da fiyatları yüz on beş lira ee, bir fiyatı var. Ve burada da şöyle oval kase tabaklar var şu şekilde. Ee, bunların da fiyatları otuz iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Bunlar da otuz iki santim çapında bu şekilde.
Evet, burada da Paşabahçe'nin Honiç e, kaseleri var. Bunların da fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var ve burada da Nova'nın çay bar, e, kahve yanı su bardakları var. Bunları da şöyle sizlere bir göstereyim. E, bunlar da şöyle altılı olarak satılıyor bu şekilde. Fiyatı ise elli dokuz lira bir fiyatı var. Evet, Paşabahçe'nin şöyle e, kapaklı oval tenceresi var. Şu şekilde. Bunun da e, fiyatı yüz dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle hüment yağlıklar var. Bunlar da iki lira e, ikili olarak satılıyor. Şu şekilde bunlar böyle aparatları. E, Paşabahçe'nin fiyatları ise bunların yetmiş beş lira bir fiyatı var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde. Evet, burada da Aura e, kaseler var. Bunlar da şöyle bir göstereyim. Üçlü olarak satılıyor. Şu şekilde fiyatı altmış dokuz lira bir fiyatı var. Şu şekilde Paşabahçe'nin bu şekilde kaseleri, fiyatı ise dediğim gibi altmış dokuz lira e, bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle Paşabahçe'nin e, pardon Grislov markasının başucu sürahileri var. E, yedi yüz cc çapında, fiyatı ise bunun da altmış beş lira bir fiyatı var. Şu şekilde şöyle bir göstereyim sizlere. Bunlar gerçekten çok güzelmiş. Böyle yedi yüz cc çapında, fiyatı ise dediğim gibi altmış beş lira. Evet arkadaşlar, Paşabahçe'nin de şöyle e, servis tabağı var. Şöyle patiseri tabağı. Bunun da fiyatı kırk iki lira bir fiyatı var. kırk iki lira elli kuruş. Evet, bu şekilde arkadaşlar, şöyle bir göstereyim sizlere. Fiyatı ise kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Bu şekilde. Ve daha büyük boyu var. Bunun da fiyatı altmış dokuz lira bir fiyatı var. Ee, onu da şöyle çıkaramıyorum galiba. Evet, bu da bu şekilde Paşabahçe'nin daha büyük boyu var. E, fiyatı altmış dokuz lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, vakumlu kapaklı şu şekilde kaplar var. Ee, bunların da fiyatları yirmi dört lira elli kuruş. Ee, bunlar V I P Ahmet ürünleri oluyor şu şekilde. Fiyatları yirmi dört lira elli kuruş. Ve burada üç litrelik olanı var. Ee, bunun da fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş ve en küçük boyu var. Onu da göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı on iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Bu beş yüz cc çapında.
E, bu şekilde e, şöyle üçlü olarak e, sizlere göstereyim. Fiyatları ise değişiyor zaten. E, yirmi dokuz lira elli kuruş, yirmi dört lira elli kuruş ve on iki lira elli kuruş e, bir fiyatları var. iki litre, üç litre ve beş yüz e, milimlik oluyorlar. Ve burada da şöyle e, süzgeç, sürgülü süzgeç var. Onu da şöyle sizlere göstereyim. E, bunlar da bu şekilde fiyatları ise yirmi lira e, bir fiyatı var şöyle. E, ve burada da şöyle Nova meşrubat bardakları var. E, bunlar da üçlü olarak satılıyor. Şu şekilde fiyatları ise bunların kırk dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle e, şöyle limon sıkacakları var. Bunları şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar. Şöyle sadece sizlere e, göstermek istedim. Ve organize kutular var. Üç çekmeceli. E, bunlar da şu şekilde. Fiyatları ise otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Aura çukur tabaklar var Paşabahçe'nin. Bunlar da şöyle sizlere bir göstereyim. Bunların da fiyatları otuz dört lira elli kuruş. Bunlar da yirmi dört santim çapında, şu şekilde bir göstereyim.
Bu tarafa gel.
Chef's Pro markasının da şöyle tenceresi var. Karnıyarık tenceresi. Bu da e, yirmi iki santim çapında, fiyatı yüz elli dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da şu şekilde e, balık, kurtlu balık tepsisi var. Onu da şöyle bir göstereyim. Bunun da e, fiyatı yüz yirmi dokuz lira e, bir fiyatı var. Bu şekilde bunu da göstereyim sizlere. Bu da bu şekilde bir tava. Şöyle alt kısmını da bir göstereyim. Evet, bunlar bu şekilde arkadaşlar. Şöyle tekrar bir göstereyim. Evet, bu otuz beşe çarpı yirmi beş santim çapında. Evet, Tefal'in de şöyle e, tavası var. Bu da şu şekilde e, fiyatı dört yüz doksan dokuz lira. Bu otuz iki santim çapında bu şekilde bir tavası var. Ve burada da şöyle krep tava var. Şöyle Chef's markasının bu şekilde. Bunun da fiyatı seksen dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da böyle e, sahte balıklar varmış, onlu. E, bu şekilde klipsliymiş. Şimdi böyle e, fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve böyle onlu balıklar var. Şöyle jel şeklinde silikonluymuş. Bunları da otuz dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve hobi oltası var. E, fiyatı dört yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Evet, bu sahte balıkların fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruşmuş. Ve e, şöyle katlı balıkçı saklama kutuları varmış. Bunların da fiyatları yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle fermuarlı yelekler var. Kırmızı renk, e, şöyle siyah ve gri renkleri var. Fiyatı yüz on dokuz lira e, bir fiyatı var. Hem kadınlar için hem erkekler için olanı. Ve burada da e, baskılı pijama takımları var. Casildi'nin şöyle eşofman takımı kadınlar için e, fiyatı yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Ve jakarlı masa örtüsü, onu bir göremedim. Ee, ve burada da yazma çeşitleri var Ören Bayan'ın. Bunların da fiyatları bakalım.
Var mısın?
E, jakarlı masa örtüsünün fiyatı yetmiş dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde.
Makas o şey e, tabloda var ya. Kağıt üstünde yazıyor makas.
Ve pomponlu şapka örme e, bu şekilde ipleri var. Fiyatları kırk dokuz lira elli kuruş, böyle pomponları üstünde bu şekilde e, Ören Bayan'ın ve yastık kılıfları var. Onları da böyle göstereyim. Bunlar da ikili olarak e, şu şekilde fiyatı altmış dokuz lira bir fiyatı var.
Makas yapacağız o zaman.
Bu şekilde.
Aynen öyle, makas var.
Evet, burada da asmörlü çift kişilik yatak örtüsü var. Ee, bu da pamuk ören şöyle. Ee, bunların da fiyatı ise yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var.
Ben makas için geldim. Ben başka bir şey gelmedim.
Evet, burada da polar e, kesken bu şekilde de eldivenler var. Şu şekilde kadın erkek fiyatları elli iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve e, şekilde
Üçü mü kalmış?
örtüleri var, şey bereleri var. Bunlar da fiyatları elli iki lira elli kuruş. Evet, burada da Ören Bayan'ın şöyle e, yazmaları var şekilde e, rengarenk böyle sadeleri de var. E, fiyatları ise bunların kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve fırfırlı e, dikişsiz boneler var.
Bu iki yazmacanın bak.
Fiyatı otuz dört lira elli kuruş bir fiyatı var ve dikişsiz boneler de var.
Ha, bu poşetin üstü.
Şu şekilde bunların da fiyatları yirmi dört lira elli kuruş bir fiyatı var.
He, bu güzele benziyor.
Ve burada da şöyle lastik çeşitleri var.
Şu poşetin aynısı.
Şu şekilde.
Şurayla.
Bunlar beyaz ve e, kaç beş metrelik oluyor.
Yaparsan gri.
Fiyatları ise otuz dört lira elli kuruş bir fiyatı var ve dantel ipleri var. Şöyle altın başak fiyatı otuz iki lira elli kuruş bir fiyatı var.
Ne bir tane alacağım. Öyle günlük elime.
Dikiş ipleri var.
Bu sadeleri alıyor.
Şöyle e, set, bunlar onlu olarak satılıyor.
Bu sadeleri hep model yapıyor.
Fiyatları ise seksen dokuz lira ve beşli olanlar var. Fiyatları elli beş lira bir fiyatı var.
Sadeleri hep model yapıyor.
Ve burada da şöyle e, demmatik var. E, pilav demleme örtüsü fiyatları o, e, bu şekilde on beş lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, Zambak markasının böyle üçlü saklanma kapları var. Şu şekilde kase seti fiyatı altmış yedi lira elli kuruş e, bir fiyatı var bu şekilde. Şöyle kırmızı renkte ve bıçaklar var. Bunlar da Tefal markasından bu şekilde bu şef bıçağı oluyor. Fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira. Ve burada da şu şekilde e, yine bıçaklar var. Şöyle bunu da göstereyim sizlere. Evet, bu da Tefal markasının şöyle bıçakları var. Bunun da fiyatı aynı şekilde iki yüz yirmi dokuz lira. Bu on, on iki santim çapında. Ee, bu şekilde tekrar göstereyim bunu sizlere. Evet, bunlar bu şekilde arkadaşlar. Ee, şöyle. Evet, burada da şöyle Lucky markasının bardakları var. Renkli bu şekilde. Bunlar beş yüz yirmi cc çapında. Fiyatları yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Böyle farklı farklı. Ee, bu şekilde olanı var. Şöyle. Ve baharatları var. Şu şekilde bunların da fiyatları yirmi lira bir fiyatı var. Bu şekilde göstereyim. Evet, böyle. Ve burada da şöyle Paşabahçe'nin kapaklı oval tenceresi var. E, fiyatı yüz dokuz lira bir fiyatı var bunun da. Evet, bu da bu şekilde e, tenceresi şöyle ve kapağıyla birlikte arkadaşlar. Şöyle e, göz güzelmiş. Fiyatları da dediğim gibi yüz dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle. Evet, burada da şöyle bez bebekler var şu şekilde. Ee, evet, müzikli mi? Yok. Fiyatları yüz yirmi dokuz lira. Bunlar e, kırk beş santim çapında bu şekilde. Ve bu da taşıyıcı kamyon e, kamperli. Fiyatı yüz yirmi dokuz lira ve yüzücü bebek var şu şekilde. Fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira. E, sök tak oyuncaklar var. Fiyatı kırk dört lira elli kuruş ve oyun hamurları var. Fiyatları ise bunların da otuz beş lira e, bir fiyatı var bu şekilde.
Evet, burada da şöyle oyuncak e, veteriner var. Fiyatı doksan dokuz lira ve e, arabaya, robota dönüşen araçlar var. Bunların fiyatını göremedim. Şöyle e, bebekler var. Bunları da şu anda göremedim. Ve e, şöyle ay yıldızlı baskılı balonlar var. dokuz lira elli kuruştu. Bunda mini taşıyıcı helikopter var. E, fiyatı kırk lira ve burada da mini süper arabalar var. Fiyatı yüz yetmiş dokuz lira ve burada da şöyle fuz şeyler var, yapbozlar var. Fiyatı elli lira ve oyuncak blok tren seti var. Şu şekilde. E, bunun da fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Oyuncak üç katlı otopark var. Fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. İtfaiye aracı var. Fiyatı doksan dokuz lira ve doğa e, şöyle yapbozlar var. Şu şekilde fiyatı doksan dokuz lira ve animasyon balonlar var. Fiyatı on beş lira. Evet arkadaşlar, burada da şöyle Casildo Home'nin tek kişilik yorganları üç yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. Şu şekilde göstereyim. Bu desenleri bu şekilde ve e, tek kişiliklerin de fiyatları iki yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Şu şekilde arkadaşlar, desenleri de bu şekilde. Ee, şöyle battaniyeler var Sarar markasının. Bunlar da tek tekli fiyatları yüz elli beş ve çiftli fiyatlarında e, yüz yetmiş dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. E, seksene iki yüz yirmi santim çapında. E, bu çift kişilik bunlar oluyor ve tek kişilikleri de yüz elli beş. Evet, bunlar da pofu minderler oluyor. Şu şekilde farklı böyle renkleri de var. Fiyatlar iki yüz on beş lira e, bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da oyuncak süpürgeler var. Fiyatı iki yüz yetmiş dokuz lira ve ahşap e, sandık var. Fiyatı yüz kırk dokuz lira elli kuruş. Aktivite kutu var şu şöyle. Fiyatı yüz on dokuz lira. Luna e, treni var. Çuf çuf tren fiyatı yüz yirmi dokuz lira ve baby bu şekilde yapbozlar var. Fiyatları ise yirmi iki lira elli kuruş. Ee, burada da ilk sözcük var. Fiyat altmış dokuz lira bir fiyat var. Lisanslı şekilde e, yapbozlar var. Fiyatı elli dokuz lira ve bultaklar var şu şekilde. E, fiyatları ise buna otuz iki lira elli kuruş ve eşleşme öğren kavramlar var. Fiyatları ise kırk beş lira. Bir fiyat oyuncak e, sürpriz yumurta var. Fiyatı elli dokuz lira ve böyle araçlar var. Fiyat kırk dört lira elli kuruş bir fiyat var. Ve böyle e, çıngıraklı top var. E, fiyatı elli dokuz lira.
Ee, ve burada da bu bez bebekmiş, pardon. Bez toplar fiyatı on dokuz lira elli kuruş. Ee, saksafon şöyle. Ee, bunlar da kuruma oyuncaklar, fiyatları bunların yüz altmış dokuz lira. Bunlar müzikli oluyor. Ee, şöyle saksafon ışıklı müzikli oyuncaklar var. Ve burada da e, şöyle lisanslı ürünler var. Şu şekilde e, fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve çıngırak var. Çıngıraklı araba fiyatı elli dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle e, göstereyim. Evet, Zambak markasının da şöyle göstereyim sizlere. E, banyo taburesi var. Fiyatı kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var şu şekilde. Ve dikiş e, örgü set ürünleri var. Şöyle e, fiyatları ise on dört lira elli kuruş bir fiyatı var şu şekilde. Evet, taburenin fiyatı e, elli beş liraymış arkadaşlar. Bu şekilde böyle dikiş ürünlerini de göstereyim. Böyle çelik miseller, şöyle düğmeler var, e, mezura var şu şekilde, e, dikiş ürünleri var. Bunlar da fiyat on dört lira elli kuruş. Ve burada Zambak markasının da şu şekilde mutfak ürünleri var. Şöyle göstereyim. Bunlar da on bir lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Şu şekilde e, evet, bu böyle e, damla sabunlu şekilde arkadaş, küçük bir fırçalı faraş var ve böyle e, faraşlar da var. E, fiyatları ise on bir lira elli kuruş bir fiyatı var şu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.